Şimdi tabii ki çok insanlık dışı bir olay. İnsanlığın bu kadar ayaklar altına alınması, yerlerde sürülmesi, gerçekten vahşet boyutlarında artık uygulamaların yapılması normal bir durum değil. Yani Başbakanın açıklaması da çok tatmin edici olmaktan çok uzak. Neredeyse yerde sürüklenen kişiyi suçlayan ifadelerle birlikte başlayan bir cümle kurması ayrıca bir utançtır. O sadece kameraya yansıyan bir vaka. Ben söyleyeyim yani orada her gün aşağı yukarı benzer olaylar, vakalar yaşanıyor. Ölüye onu yapanların diriye neler yapabileceğini siz düşünün. Yani ben burada tabii ki hani bütün güvenlik güçleri böyledir, bu uygulamaları yapıyor demiyorum. Ama aşağı yukarı uygulamalar budur. Yıllardır böyledir. Sadece Türkiye'nin batısı bundan haberdar değil. Şimdi görüntüler sadece ortaya çıktı. Bunu nasıl örtbas edecekler diye iki müfettiş göndermişler oraya. İçişleri Bakanı'nda haysiyet olsa, onur olsa bugün istifa ederdi. Zaten seçilmiş biri değil. İstifa eder, en azından böylesine bir vahşet uygulamasına tepki koyardı. Ama bunlarda o onur namına bir şey yok. Hükümette bu yok. Başbakan'da bu yok. Başbakan cenazelere işkence yapan bir başbakan olarak tarihe geçti. Cenazeleri sınırın ötesine bekleten, buzdolabında bekleten başbakan olarak tarihe geçti. Bunları unutmayacağız. Hepsinin hukuk çerçevesinde gün gelecek hesabı sorulacak. Bir gün 1 Kasım'da sandıklar kurulacak. 2 Kasım'da AKP bakalım ne olacak. Ondan sonra bu ülkenin savcısı, hakimi biraz daha herhalde cesaretlenip bütün bu suçları işleyenlere karşı etkili soruşturmalar yürütecekler. Biz de bunların hepsinin takipçisi olacağız.